Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Kur'an kavramları dersimizde yevm, gün kelimesini işleyeceğiz. Gün kelimesi biliyorsunuz ki güneşin doğuşundan batışına kadar olan süre içerisinde de kullanılmakta. Batışından doğusuna kadarki süreç içerisinde gün kelimesi 24 saatlik dilim için kullanılmakta. Dünyanın kendi etrafında dönüş hesabı üzerinden. Bunun haricinde gün dediğimiz şey akıp giden zamanın ta kendisi aslında. Bu akıp giden zaman bizim 24 saatlik zaman dilimi diye belirttiğimiz zaman olabileceği gibi farklı uzun veya kısa zaman dilimleri içinde söz konusu olabilmekte. Biz şimdi bunu size Kur'an ayetleriyle anlatmaya çalışacağız. Fakat Kur'an üzerinde işte yevm kelimesi Kur'an'da 365 kere geçiyor. 365 güne denktir gibi belirli kriter ve şartlar getirip kendince oluşturdukları kriter ve şartların dışındaki yevm kelimelerini kabul etmeyenlerin kendilerince özellikle 19'cu dediklerimizin sayısal olarak Kur'an'da bazı sayısal değerler üzerinden hareket edip bazı şeyleri uydurma çabalarından başka bir şey değil. Çünkü Kur'an'da yevm kelimesi 365 kere geçmiyor. Çok geçiyor. Ama kriter oluşturursanız şunu alacağım, bunu alacağım, bunu almayacağım derseniz sağdan soldan 365'e tamamlayabilirsiniz. Ama asıl önemli olan nokta Kur'an'da bizim bildiğimiz gün anlamında geçen ifadelere baktığınız zaman çok fazla olmadığını görüyoruz. Yani el-yevm kelimesinin yaklaşık 10'dan fazla, yevm kelimesinin 22'den fazla şekilde kullanım şekilleri söz konusu. Eyyam ifadesi de aynı şekilde kullanış olarak 20 küsür tanedir diyelim. Ama geri kalan daha çok kıyametle ilgili. Yani yevmül kıyame üzerinde durulmuş. Aslında genel çatımız bizim yevmül ahir. Yani bizim genel çatımız yevmül ahir.
Yani son gün olarak nitelendiriyoruz. Fakat son gün kelimesinin ahiret için kullanılması, işte dünyadaki son gün, artık dünyada gün kavramını, gün anlayışını sona ereceği şeklinde anlaşılabilir. Fakat burada ahiret hayatını biliyorsunuz ki devam eden bir hayattan bahsediyoruz. Hulud, ebedi bir hayattan bahsediyoruz. Ebedi olan bir hayatta da bir gün sınırlaması söz konusu olamaz. O zaman buradaki yevm kelimesini dönem olarak anlarsak, yani ahiret aşaması, ahiret dönemine, ahiret periyodu başlıyor yani. Ve bunun altında yevmül kıyame üzerinde en çok durulan ifade bu aslında. Yevmül kıyame, kıyamet günü dediğimiz. Yine kıyamet günü de aslında tek bir gün, tek bir zamansal bizim anladığımız değil, daha çok artık bir dönemin, kıyametin aşamalarının meydana geldiği bir dönemden bahsediyoruz. Kur'an'da bu yevmün azim, işte zorlu gün şeklinde yevmül fasl ifadeleri, yevmül cedid, hadid ifadeleri, yevmül yub'athun diriliş gibi birçok aşamayı içerisinde bulunduran bir gün yevmül kıyame. Ve ana çatımız aslında yevmül ahir, ahiret günü. Bununla ilgili ayetleri tek tek inşallah işleyeceğiz. Fakat gerçekten de gördüğümüz zaman yevmül kıyame ifadesi çok geçiyor Kur'an'da. Kalem 39, Kıyamet 1.6, Araf 32, 167, 172, Furkan 69, Fatır 14, Meryem 95. Yani yevmül kıyame ifadesinin birebir aynısının geçtiği birçok ayet var. Yani sıralamak zaman alır. Ama yevmül kıyame haricinde yevm geçip kıyametle ilişkili ifadeler var. Kalem suresindeki 42'de Müzzemmil 1, 14, Müzzemmil 14 ve 17'deki yevm kelimesi kıyamet. İşte mesela zorlu bir gün olarak mesela Müddessir suresi 9 ve Kamer suresi 8'de yevmin asir, zorlu bir gün. Yevme idin, o gün zorlu bir gün. Bununla ilgili Furkan suresi 26'da da aynı yevmin asir ifadesi geçiyor. Çok geçenleri çok çok şey yapmayacağım. Farklı olarak üzerinde duracaklarımı. Yevmiddin mesela. Yevmiddin de aslında ahiret zamanı dilimi içerisinde bir gün.
Eddin kelimesine biz geldiğimiz zaman inşallah detaylı işleyeceğiz. Din günü diye biz yine yapıyoruz. Fakat din gününün ne olduğunu ile ilgili o gün kimsenin herhangi bir meliklik, bir otorite, egemenlik, bir güçleri, kuvvetleri olmayacağı bir gün. O zaman o gün aslında bir karar zamanı. Yani karar dönemi. Buradaki yevm yine belli bir şekilde bizim anladığımız 24 saatlik bir zamansal dilimden ziyade yeni bir aşama. O da Müddessir 46'da, Fatiha 4, Sad 78, Şuara 82 birçok ayette karşımıza çıkıyor. Buruç suresi 2 Kaf 20'de ise mesela el yevmil me'ud, vaat edilen gün. Kariya 4'te, Mürselat 12'de mesela Saffat 21, Duhan, Yevmül Fasl, ayrılma günü, hüküm günü. Mesela yine Kaf 22'de El yevmül hadid, görüş keskin gün. Mesela Kaf suresi 34'te Yevmül Hulud, ebedilik günü. Kaf 42'de Yevmül Huruc, çıkış günü. Mesela Sad 16, 26, 53'te Yevmül Hisab, hesap günü. Bunlar da kıyamet kavramının içerisinde göreceğimiz şeyler. Sad 79'da Müminun yüzde, Araf 14'te El Yevmü Yub'athun, diriliş günü. Sad 81'de Yevmül Vaktül Ma'lum, ma'lum gün, Vaka 50 Hicri 38. Araf suresi 59, Meryem 30'da Yevmül Azim, büyük gün. Yasin 54, 55, 59, 64 ve 65'te El Yevm, o gün işte. Meryem 15-30 yine Yevme Yub'athun, dirileceği gün. Yevmül Hasret, Taha 102'de Yevm Yevme İzin ifadeleri yine. Şuara 189'da Yevmül Zille, gölgelik günü. Hud suresi 3'te Yevmül Kebir. Hud 26'da Yevmül Elim. Hud 84 Yevmül El Yevmül Muhit. Yevmül Mecmu' Yevmül Meşhud, yani cem günü, şahitlik günü. El Yevme Müminin 15 Yevmül Talak. Müminin suresi Yevmül Esfat.
Yani yevmün tenat, feryat günü. Birçok ifade farklı şekillerde kullanılmış ve bunların hepsi kıyametle ilgili. Ama biz <clears throat> Kur'an'daki günle karşılaştığımız zaman 24 saatlik dilim içerisinde kullanılmış halleri de söz konusu. Mesela Beled 14'te açlık günü ifadesi. Araf 16'da Yevmül Sebt, cumartesi günü. Meryem 15.33'te mesela doğduğu gün, öldüğü gün ifadeleri. Mesela Taha 59'da Yevmü Zine, zinet günü yani bayram günü. Yine Şuara 38'de de aynı şekilde ifade. Yevmül Asib, zorlu bir gün. En'am 141'de hasat günü. Yevmül Ahsab, Ahsab günü. İbrahim suresinde fırtınalı bir gün, Yevmül Asif, Asif. İşte Enfal 41'de Bedir'deki Furkan günü ifadesi. Cuma suresi 9'da Cuma günü, Tevbe 25'te Huneyn günü ve El Yevm olarak geçen Kalem 24'teki Hasat günü, bahçe sahiplerini hatırlayın. Meryem 26'da hiçbir beşerin konuşmayacağı gün. Yunus 9'da Firavun'un cesedi için, Hud 43 Nuh'un oğlu bugün, Yusuf 54'te Melik'in yanına getirildiği gün, Maide 3'te aynı şekilde. Yani günümüz anlamındaki gün dilimi olarak da kullanıldığı ayetler var. Ama Kur'an'daki yaklaşık 400'den fazla bir ayet kümesinden bahsediyoruz. 405 kere yakın bir ayet kümesinden, ayetlerden bahsediyoruz. Neredeyse 300'ü ahiretle ilgili, yani kıyametle ilgili, o zorlu günle ilgili, dönemle ilgili. Yani üzerinde durulması gereken o dönemle ilgili, yevmül ahiret, yevmül kıyame. Onunla ilgili tabirleri mesela. Yevmül hulud dedik mesela, tamam mı? Yevmül esfe yaklaşan, yakın gün. Mesela yevmen kâne şer müstetir. Mesela şerri salgın olan bir gün. Yevmül ba'ath, yevmül huruc, yevmül azin, yevmül kebir, yevmül hak, hak olan gün. Yevmül la raybe fi, şüphe olmayan, yani kuşku olmayan bir gün. İleri ve geri bırakılmayacak bir gün. Yevm meşhud, mutlaka görülecek, şahit olunacak gün. Malum gün, Allah'tan geri çevirmesi mümkün olmayan gün. Vaad edilen gün, toplanma günü.
Bu kısır bir gün, çok ağır bir gün, kavuşma günü, Allah'a döndürülme günü, çocukları ihtiyarlatan gün, çok şiddetli belalı bir gün, zor bir gün, kuşatıcı bir gün, acı veren bir gün, suratsız kara asık yüzü çocuk kaşlı bir gün, aldanma, kar ve zarar günü, kafirlerin konuşamayacakları gün, kalplerin ve gözlerin dönüp kıvranacağı gün, gözlerin dehşetten çıkacağı gün, hesap günü, alışveriş ve dostluk aracılığı olmayan gün, feryat etme günü. Bir sürü şekilde kullanımlarını da görüyoruz ki karşımıza bizim üzerinde aslında gün olarak aklımızda, Kur'an'da kalması gereken ifade geçici dünya hayatından sonra bizi bekleyen hayat. Yani günler su gibi akar, hani ifadesi de gün kelimesinin akıp giden zaman ve bu akıp giden zamanla bizi bekleyen bir yevmul ahir, ahiret dönemiyle karşılaşacağız ve bu ahiret dönemi ebedi bir gün. İşte bu ebedi günün içerisinde bizler kıyametle karşılaşacağız ve o kıyamet gününün dirilişinden, mahşerde toplanmasından, mahşer günü yaşanacak hadiselerden ve hesap günü hesabın çekilmesinden ve karar gününün de içine alan bir dönemsel hayatla karşı karşıya geleceğiz. Yani Rabbim bazılarının öyle işte Kur'an'da 365 gün geçiyor gibi mesajın önünü örten ifadelerden ziyade karşılaşacağımız aslında bizi bekleyen dönem, zaman, yeni bir zaman, yeni bir gelecek. Yani geleceğin inşa edilmesi aslında budur yani. Biz gelecek inşa etmekten bahsediyoruz ama bizim geleceğimiz yevmul ahir. Ahiret günü bizi bekleyen. Ahiret dönemi, ebedi yurttur bizi bekleyen. Geleceğimiz orası. Geleceğimiz orasıysa oraya yatırım yapmak yerine şu geçici dünya hayatına yatırım yapmak hangi akıl kârı iştir? Çocuklara ve gençlere gelecek diye vaat edilenin aslında gelecekleri değil, kendi hayatlarını gelecekte mahvedecekleri bir gelecek sunuyoruz. Çünkü onların artık gelecek diye Allah'ın kitabından uzak bir hayat yaşamaya sevk etmemiz, onların bekleyen gerçek gelecekte karşılaştıklarında sonları çok zorlu olacaktır. O yüzden geleceğe yatırım yapmak istiyorsak, bizler bu dünya hayatında bizi bekleyen yevmül ahir, ahiret gününe, yevmül kıyamet, kıyamet gününe, o güne biz, o döneme biz yatırım yapmalı ve hazırlıklı olmalıyız. Çünkü bu dünya hayatında ne varsa hepsini biz bırakıp gideceğiz. Mesela ne kadar kaldınız diye dünyadaki insanlara Ankebut suresi 35'te, Taha 103-104 gibi ifadelerde, Ahkaf 35'te günün bir saati kadar, yani insanlar göz açıp kapayıncaya kadar da yine ayet var biliyorsunuz. Gözümüzü kapatacağız ve açacağız zaman olarak. Dünyada kalınan Taha 103'te aşağı 10 gün, 104'te bir gün, çok az bir gün ifade eder. Kehf 19'da Ashab-ı Kehf uyandıklarında bir gün veya günün bir kısmı, Bakara 259, Müminin 113, İnkarcılara yeryüzünde kaç sene kaldın diye cevap az bir süre. Secde suresi, Hac suresi, mesela pardon, Naziyat 46'da bir yatsı vakti veya kuşluk vakti. Bir çok ayette bunlar dile getiriliyor. Az bir zaman. Yani dünya hayatı öyle değil mi mesela? Biz şu an ya zaman nasıl geçti? Göz açıp kapayıncaya kadar geçti ya. Ben 40 yaşına geldim, 30 yaşına geldim, 50 yaşına geldim, 70 yaşına geldim. Ya zaman nasıl geçti gitti diyoruz. İşte biz bizi bekleyen gelecekle karşılaştığımızda geçtiğimiz o dünya hayatının aslında çok bir az zaman yaşadığımızı fark edeceğiz, göreceğiz. Evet, diğer bir mesele de Secde Suresi ve Hac Suresi 47'de geçen bir gün bir yıl meselesi var. Onunla ilgili sanattaki ayetleri bir açalım size. Mesela melekler ve ruh, ondan önce ötekilerini açalım. Evet. Elfesene. Mesela ve inne yevmen inde rabbike ke elfi sene. Senden acabı acele istiyorlar. Halbuki asla Allah vaadinden caymaz. Şüphesiz Rabbinin yevme inde, Rabbinin katında bir gün sizin saydığınız 1000 yıl gibidir. Şimdi Aynı ifade Secde 5'te gökten yere kadar bütün işler Allah'a döndürülür. Sonra bu işler süresi sizin hesabınızda, yani miktar olarak fi yevmin bir günde ruç ileyhi ona yükselir. Miktarı elfesene bir sene. Yani işlerin ona yükselmesi bir gündedir. Size göre bir sene. Peki buradaki bir sene nedir? Mesela Allah yerleri ve gökleri 6 günde yarattığını söylüyor. 6 günle ilgili Kaf suresi 38, Araf 54, Secde 4'te de mesela. İşte bu gün daha ortada güneş söz konusu değil. Peki güneş de söz konusu değilse bu 6 gün olayını biz nasıl anlayacağız? 6 gün ifadesini anlamamızın şeyi, daha ortada güneş yoksa zaman kavramı olarak da dünya yeni meydana geliyorsa kendi ekseni etrafında ve da güneşin etrafında dönmesi anlamında bir gün söz konusu değilse yevm kelimesinin akıp giden zaman kavramı içerisinde bir dönem olduğunu görürüz. Yani 6 gün aslında 6 dönem, aşama ya da periyot diye de kullanabilirsiniz. Ve buna Rabbim bir günün secde suresindeki 6 gün yarattıktan sonra devam o secde 5'te bir günün bir yıl, 1000 yıl ifadesi var. Yani bir gün eşit bir yıl gibi söyleniyor. Fakat Araplar elfe ifadesini çokluk için kullanırlar. Bunu çokluk için kullanıldığı ifadelerden mesela 1000 yıl yaşama istekleri. Müşriklerin 1000 yıl yaşama istekleri. Yine Nuh'un mesela 1000 yıldan 50 yıl eksik. Yani çok uzun bir zaman dilimi. Çok uzun yaşamış ve o uzun zaman dilimi içinde elfe ifadesi kullanılıyor. Yani bir gün aslında bir gün diye geçilen şey bir dönem, 6 dönemde yaratılan bir dönem çok uzun yıllar almaktadır. Çok uzun yıllar almaktadır. İşte Size bu yaratılışla ilgili şeyleri gördükten sonra, yani bir yıl Secde suresi 5'teki o miktarın, yani işlerin yürütülmesiyle ilgili hesabın bir günün, bir yıllık şeyin çok uzun zaman dilimi olduğunu görüyoruz. Yani Allah bütün işleri arka planını bilerek yürütür ve bu işlerin ona yükselmesi, yani uruç etmesi miktar olarak geçer. Bakın, aynı ifade melekler ve ruh süresi 50 bin yolunda uruç ederler. Yani birinde 1000 yıl dedi, burada 50 bin yıl dedi. Yani Allah sizin gün diye hesapladığınız şeylerin, işlerin onun güç ve kudreti karşısındaki ölçüsünü ortaya koyuyor. Çünkü müşrikler ölmeyeceklerini, hesap vermeyeceklerini düşünüyorlar. Çünkü onlar mesela biz Hac suresi bir de senden azap istiyorlar. Halbuki Allah asla vaadinden caymaz. Sizin bir gününüz onun nezdinde bir gün sizin saydığınız 1000 yıl gibidir. Yani 1000 yılda yaşasanız Allah katında herhangi bir şekilde bir zaman sınırlamasıyla karşılaşılmaz Allah. Onun için zamanı yaratan odur, zamana hükmeden de odur. Yani siz azabı istiyorsunuz. Me'aric suresindeki beklenti de aynı ifade. Yani 50 bin sene ifadesindeki karşımıza çıkan şey de o. Mesela ayetin öncesine sonrasına bakalım. Soran bir kişiden bahsediliyor ve o kişi Allah kesine inecek olan hiç kimseyi uzaklaştırmayacağı azabı sordu. Yani bir azap beklentisinde olanlara, inkarcılara gelecek olan azapla ilgili bir cevaptan karşı Allah-u Teala diyor ki o gün diyor ruh ve melekler uruç ederler o gün Allah'a, onun miktarı ölçüsü 50 bin yıldır. Yani siz hayat olarak dünyada yaşayacağınız hayat ne olursa olsun onun karşılığında Allah'ın için zaman kavramının bir şeyi yok. Azabı beklemek, azap için mühlet vermek gibi güç ve kudret sorguladığınız Allah-u Teala için zaman diye ortaya koyduğunuz şeyler hepsi yok.
Ben her zaman söylerim, yani bu Kur'an'ın indiği dönemdeki insanların bu kavramları anlamıyor olmalarını düşünemezsiniz. Yani 50 bin, bir günün 50 bin diye ifade edilmesi Allah-u Teala'nın kudretini idrak ediyor bu insanlar. Yoksa işte dünya 50 bin yıl önce yaratıldı, yani insanlık 50 bin yıl yaşayacak, sonra kıyametten sonra hayat 50 bin yaşayacak. Bunlar hep varsayımlar, bunlar hep yorumlar. Yani üzerinde durulması gereken mesaj önemli. Zamanı yaratan bir varlık var ve o yaratan varlık zamana hükmeden bir varlık ve zaman diye sizin beklentiniz hep akıp geçen günler. Siz 1000 yılda yaşasanız onun için bir gün. Siz 1000 yılda yaşasanız, bir günde yaşasanız 50 bin. Çok uzun yıllar. Yani aslında ki o 1000 yıl ifadesi çok uzun yılların karşılığını aslında 50 bin yıl kudreti örnekliğinden mesela 1000 melek, 2000 melek, 3000 melek, 5000 melek ifadelerinde de görüyoruz. Allah-u Teala'nın bu yaratma eylemini dönem olarak anladıktan sonra, onun gücü ve kudretini anladıktan sonra biz geri kalan yorumlar üzerinden isteyen istediği yorumu yapabilir. Ama biz mesaj üzerindeyiz. Yani tedebbür ederken arka plandaki mesajı anlamaya çalışıyoruz ve Allah bu ayetlerin hepsine bakın. Secde 5'te de, Secde suresindeki, Hac suresindeki, Me'aric suresindeki Allah gücü ve kudretinden bahsediyor. Ve Me'aric'in devamında ne diyor 5'te? Sabret diyor Nebisine. Yani onlar <clears throat> isterse binlerce yıl hükmetsinler. Dünyayı binlerce yıl idare etsinler. Allah'ın gücü ve kudreti karşısında bir şey yok. Zaman zaten dönüyor. Günler insanlar için geçiyor. Hangi saltanat 1000 yılı geçmiş? Hiçbir saltanat 1000 yılı geçmemiş tarih boyunca. Evet, gün kavramı üzerinde öğrenmiş olduğumuz şey Kur'an'da özellikle Yevmül Ahir ve onun içerisindeki kıyamet, hesap günü, din günü, diriliş günü gibi ifadeler üzerinde mesajın ana meselesi ahiretle ilgili. Yani bizi bekleyen gelecekle ilgili. Yani yevm kelimesi aslında bizim bekleyen gelecek.
Normal günlük gün anlamında da kullanımlarını gördük. Bu günler haricinde çoğulu eyyam olarak günler şeklinde de kullanımlarını gördük. Allah'ın günleri diye Allah'ın helak ettiği kavimlerle ilgili, felaketle edilen günlerle ilgili ifadeler de söz konusu. Çok anlaşılması zor, anlaşılmayacak bir kavram olmadığı için ama dediğim gibi mesajın, ana mesajın kastı ve üzerinde durulması gereken yaklaşık 300 yakın ayet bahsediyoruz. Bizi bekleyen yevm gelecek ve o geleceğe hazırlanmamız gerekiyor. O döneme, o aşamaya hazır olmamız gerekiyor. O döneme hazır olursak kurtuluşa erenlerden oluruz. Eğer hazır olmazsak kaybedenlerden oluruz. Ve o gelecek hulud, ebedi bir gelecek, sürecek, devam edecek, sonu olmayan, zamana hükmeden, zamanı belirleyen tarafından belirlenen bir zaman. O yüzden geri kalan ifadelerde de söylediğim gibi çokluktan kinaye ve biz bizi bekleyen yüce kudretin karşısında yaşadığımız bu günlerin kıymetini bilmeli ve bize kıyametteki o kıyametteki kıymet Türkçeleştirerek bir benzeşme üzerinden kıymet vererek bu günlerimize, o güne hazır olalım inşallah. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinize olsun.